Sıfır Robux'un varsa bu videoyu izle dostum. Çünkü bir tane siteden bahsedeceğim. Böyle bir site. İsmini de göstereyim. Buradan böyle kodlar var. Bunlara bakabilirsiniz. Buraya basarsanız burada çıkar. Buradan istediğiniz yeri seçip buradan arkadaşlarınıza, ben bunları az da olsa gönderdim. Böyle bir şey çıkıyor. Bu siteye tıklayıp bir şey yaparsanız iyidir. Böyle şey. Böyle bir site arkadaşlar. Buradan isterseniz istediğiniz şeyi yapabilir veya Robux yükleyebilirsiniz kendinize.